Şimdi gelelim burçlara bir bakalım. Aralık ayında neler olacak? Aralık ayında sevgili koçlar, hedef odaklı olacaksın. İkizler dolunayı iletişiminde rahatlık sağlayacak. Yanlış anlaşmalar bitecek. 12 Aralık'ta Merkür'ün yaya geçmesiyle seyahat, sosyal medya alanında kendini daha rahat ifade edeceksin. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte kariyer açısından harekete geçmek, kendini gösterme, mücadele zamanı. 20 Aralık'ta Yay Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayın etkisi eğitim, yurt dışı konularında güzel başlangıçları beraberinde getirecek. Sürpriz akraba ziyaretlerine sevinirken 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yaptığında kariyerinde kendini daha rahat göstereceğin yeni iş teklifleri, kadın figürlerinden alacağın destekler seni sevindirecek. Ancak bu ay aşk seni yoracak. Yaşanmışlıklardan ders çıkararak ilerlemelisin. Motton yolum açık, ilahi plana güveniyorum olsun. Ve sevgili boğalar, hayatınıza yeni bir düzen ve kararları alacağınız bir aya başlıyorsunuz. 21 Aralık gününe özellikle dikkat. Zor bir gün yaşanacak. Aralığın ilk haftası 5 Aralık'ta İkizler'de gerçekleşen Dolunay'ın etkisi finansal anlamda sizi zorlayacaktır. Yapacağınız anlaşmalara özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Finansal konular önem kazanırken Dolunay borç alacak dengesizliği yaratabilir. 10 Aralık'ta Neptün direkt seyre geçiş yaparken proje oluşturma, ekip çalışmaları size iyi gelecek ve 12 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Eğitim, tatil masrafları sizi zorlayacak. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak seyri size kendinizi daha iyi hissetmenize aracı. Hukuki konular, sosyal medya, uluslararası ilişkilerde enerjiniz artıyor. Daha fazla bu alanlarda kendinizi gösterme zamanı. 20 Aralık'ta Yay burcunda yeni ay 28 derecede gerçekleşirken finansal açıdan vergi ödemeler konusunda zorlanma durumları var. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak burcuna geçiş yapıyor ve yüzünüzün gülmeyi başladığı anı deneyimlerken hayatınızda neyi sağlamlaştırmak istiyorsanız şimdi kolaylıkla şansın ayağına geldiğini göreceksin. Motton maddi manevi değerlerime sahip çıkıyorum olsun. Ve geldik sevgili ikizlere. İkizler, nihayet Merkür Retrosu bitti ve kendi burcundaki dolunay seni adeta yeniden doğuracak. Bitmesi gereken bağlar kopacak. 6-7 Aralık iş bitirme önemli görüşmeler açısından kullan. 10 Aralık Neptün direkt seyri sizleri zorlayabilir. Kariyerle ilgili yön şaşarken 12 Aralık'ta Merkür'ün kendi yönetici gezegeninizin Yay burcuna geçişiyle ikili ilişkilerde iletişim daha rahat akacak. İş anlaşmaları ön plana çıkabilir. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak seyri finansal açıdan kendinizi kontrol etme zamanını göstermekte.
Ani çıkan harcamalar sizi üzebilir. Nihayet 20 Aralık'ta gerçekleşen yeni ay ilişkilerde yepyeni bir sayfa açarken işbirlikleri açısından yeni fırsatları da vermekte. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Arzu ettiğiniz finansal rahatlığı da sağlayacak konforu elde edebileceğiniz bir sürecin içerisine gireceksiniz. Motton hayatımın dümenine kendim geçiyorum olsun. Ve geldik sevgili yengeçlere. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşen Dolunay kadersel anlamda her şeyi aydınlığa çıkartacak. Olanı değiştiremezsin. Ancak duygusal değil, mantığınla hareket etme zamanın. 10 Aralık Neptün direkt seyrinde sosyal medya konularında yapacağın atılımlar, yeni iş anlaşmaları, uluslararası seyahatler, eğitim konularında sana bir belirsizlik verebilir. Hatta idealini de gerçekleştirebilir. Haritana göre bu değişiklik seyredebilir. 12 Aralık Merkür Yay'a geçerken yeni bir düzene geçme zamanı, seyahatler artacak. İş projelere ağırlık vereceksin. 15 Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiş yaparken ilişkilerle ilgili teste tabi tutulacağım bir dönem. Gerginleşmeden mücadeleni sakin bir şekilde yapmakta fayda var. 20 Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Yepyeni bir çalışma düzeni, sağlıkla ilgili alacağınız kararlar size iyi gelecek. 21 Aralık'ta sağlık sorunlarına özellikle dikkat. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. İkili ilişkilerde sulh zamanı. Finansal açıdan kendini daha iyi hissedeceksin. Motton sınırlarım beni korur olsun. Ve geldik sevgili aslanlara. Yılın en sevdiğin ayı geldi. Sana iyi gelen bir Aralık ayına başlıyorsun. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi sosyal çevrende gerçekleşen kopukları düzene sokacak. 10 Aralık Neptün direkt seyre geçiş yapıyor. Finansal açıdan ilerisini göremediğin bir sürecin içerisine girebilirsin. 12 Aralık Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Aşk hayatınız canlanıyor. Çocuklarınla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Yatırımlarından kazanç elde edebilirsin. 15 Aralık'tan sonra Mars Oğlak Burcu'na geçiş yapınca sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Ayrıca iş hayatındaki mücadele seni zorlayabilir. Nihayet 20 Aralık'ta gerçekleşen yeni ayın etkisi yeni aşkları yoksa çocuk sahibi olma kararınıza aracı. 21 Aralık'ta sağlık sorunları çıkabilir. Beslenmene dikkat et. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Seyahatlerin artıyor. Finansal açıdan prim alma, kadın figürlerinden destek görme zamanı ve motton kalbim doğruyu bilir olsun. Ve geldik sevgili Başaklara. Aralık ayı sizi zorluyor. Kariyer ve ev aile konuları ön plana çıkarken 5 Aralık'taki İkizler'deki Dolunay kariyer sahnesini hareketlendirecek. Memnun kalmadığın konularda yeni kararlar almak zorunda kalabilirsin. 10 Aralık'ta Neptün direkt seyri ikili ilişkilerde zorlukları ve kararsızlıkları beraberinde getiriyor. 12 Aralık'ta Merkür'ün Yay burcuna geçişi ev konularında sorunları ön plana çıkartırken 15 Aralık'ta Mars Oğlak burcuna geçiş yapıyor.
Aşk ilişkilerinde heyecan artıyor. Zaman zaman gerginlikler de olsa biraz daha oh diyeceğin zamanlar partner ve çocuklarla ilgili gelişmeleri de devamında sorunları da beraberinde getirebilir. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay taşınma, yer değişiklikleri ve karı koca arasındaki problemleri uzun dönemli ilişkilerde yeni kararlar alınmasına vesile ve 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Aşktan yana çok anlamlı güzel zamanlar, nasip kısmetler yatırım açısından olabilir. Kadın figürlerinden yana destek göreceksiniz. Çocuklar varsa harika zamanlar yaşayabilirsiniz. Mottom hayatımı yeniden düzenliyorum olsun ve geldik terazilere. Nihayet Kasım bitti diyebilirsin. Çünkü Venüs'ün aldığı açılar ve Merkür'ün retrosu seni çok zorladı, kendinden bezdirdi. Şimdi küllerinden doğma zamanı. Kendine geliyorsun. 5 Aralık'ta gerçekleşen İkizler'deki dolunayın etkisi eğitim, yurt dışı, sosyal medya ilgili alanlarda var olan sorunları açığa çıkartıp seni sevindirecek atağa geçiyorsun. 10 Aralık'ta Neptün'ün direkt seyri gündelik çalışma hayatınla ilgili zorlukları, sağlık problemlerini, midene dikkat. 12 Aralık Merkür Yay burcuna geçiyor. Sizin açınızdan finansal kazançlar, proje üretme, yeni kazanç kapılarının açıldığı zamanlar. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle aile, iş hayatınızda verdiğiniz mücadeleyi aynı zamanda kariyerle ilgili var olan sorunlar da ortaya çıkartacaktır. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisi yeni kazanç kapılarını, yeni iş imkanlarını size veriyor. 24 Aralık'ta Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişi ile yaşamınızda mutlulukların arttığına şahitlik edeceksiniz. Evinizi yeni yıl için dekore edebilirsiniz. Uzaktan akrabalar sizi ziyaret edebilir. İş hayatınızda var olan güzel gelişmeler enerjinizi yükseltecek. Motton kararlı bir şekilde ilerlemeyi seçiyorum olsun ve geldik sevgili akreplere. Sevgili akrepler, ikizlerde gerçekleşen dolunayın etkisi açığa çıkan ekstra masrafları gün yüzüne çıkartıyor. 9 Aralık gününe oldukça dikkat, kazaları, tartışmalara açıksınız. 10 Aralık Neptün direkt seyri, aşk hayatınız varsa çocuklarınızla ilgili konularda ideallerinizi açığa çıkartacak. Bazı konularda belirsizlik yaşamanız olası. 12 Aralık Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Finansal açıdan yoğun bir tempo sizi beklemekte, gelen iş fırsatlarını kazanca dönüştürebilirsiniz. 15 Aralık Mars Oğlak burcuna geçişi yakın çevrenizle ilgili temasları arttırırken birlikte proje üretme, iş yapma konuları gündemde kalıyor ve tartışmalara, aksiliklere de bu dönem negatif düşünmemeye özen gösterin. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay maddi ve manevi olarak sizi destekliyor. Yeni bir iş, yeni bir projeye dahil olmanız enerjinizi yükseltecek ve 24 Aralık'ta Venüs Oğlak burcuna geçiş yapıyor. Kalbiniz boşsa hayatınıza yakın çevrenizden birisi girecek. Yaptığınız işlerden kazanç elde ediyorsunuz. Mottonuz hayatı keyifle yaşamayı seçiyorum olsun ve geldik sevgili yaylara.
Bu ay sizin ayınız. Zaten geçen ay Merkür Retro sizi çok bunalttı. Şimdi doyasıya yaşama zamanı. 5 Aralık İkizler'de gerçekleşen dolunay ilişkilerde, özel işbirliklerinizde sorunları açığa çıkartıyor. Nerede trak orada bırak. 10 Aralık'ta Neptün direkt seyri aile teması, ev, alım, taşınma konularındaki belirsizlikleri de beraberinde getirirken ideal olanın peşine koşmadan gerçekçi bir yaklaşım gütmenizi tavsiye ediyorum. 12 Aralık'ta Merkür burcunuza geçişiyle seyahatleriniz artacak. Anlaşmalar, sözleşmeler söz konusu sizi iyi bir noktaya getirirken 20 Aralık'ta kendi burcunuzda gerçekleşen yeni ay yaşamınızla ilgili yeni başlangıçları müjdeliyor. Yeni bir ilişki, yeni bir iş hayatınıza mutluluk, neşe katacak. 24 Aralık'ta Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki seyri finansal açıdan gelecek kazançları ve cazibenizi arttıracak. Mottomuz her açıdan şanslıyım olsun ve geldik sevgili Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar 21 Aralık'ta Güneş burcunuza geçiş yapıyor. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili Oğlaklar. Gökyüzünde yıldızınız parlasın. Kasım'da zorlandınız, toparlanmaya çalıştınız. Retronun bitmesiyle birlikte burcunuza geçiş yapacak olan Güneş ve Venüs enerjinizi yükseltecek. 5 Aralık'taki ikizlerdeki dolunayın etkisi yolunda gitmeyen iş ve sağlık sorunlarını aydınlatırken biraz tabii ki bunları da açığa çıkartacak. 9 Aralık'ta dikkat, tartışmalar, beklenmedik rutininiz aksayabilir. 10 Aralık'ta Neptün direkt seyri mental anlamda idealist yapınızı size hatırlatırken netleşememe durumları yaşayabilirsiniz. 12 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Sözleşme imzalama yapma zamanları, seyahatlerin artacağı bir dönem. 15 Aralık Mars'ta artık kendi burcunuza geçiş yapıyor ve rahatlama, artık gücünüzü tekrar hissederek Voltran'ı oluşturup bütün işleri halledeceksiniz ve işinize daha bir sıkı sıkı sarılacaksınız. Daha iyi ikili ilişkilerinizde bir kendinizi gösterme zamanları ama atışmalara, tartışmalara dikkat. 17 Aralık'ta otorite problemleri açığa çıkabilir. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisi alacağınız yeni kararları, yeni iş başlangıçlarını müjdelerken 21 Aralık'ta Güneş kendi burcunuza geçiş yapıyor. Enerjiniz yükselirken farkındalığınız olaylarla ilgili konuları da aydınlığa çıkaracak. 24 Aralık Venüs Oğlak Burcu'na geçişiyle ışıklar üzerinize çekerken ilişkilerinizle ilgili de yeni fırsatlar, yeni güzellikler olacak. Mottonuz yeni yaşım bana mutluluk getiriyor olsun ve geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar, 5 Aralık'ta gerçekleşen İkizler Burcu'ndaki dolunayın etkisi aşkta açığa çıkan sorunları, Yatırımlarınızdan elde edeceğiniz kazançları anlatıyor. 10 Aralık'ta Neptün'ün direkt seyri finansal açıdan yeni üreteceğiniz projeleri müjdeliyor. 12 Aralık'ta Merkür'ün yaya geçişiyle sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla yapacağınız işbirliklerden kazanç elde edebilirsiniz. 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle sağlık konusuna dikkat çekerken mental açıdan kendinizi sıkışmış hissetmenize sebep olabilir. Bu transit hayatınızla ilgili aldığınız kararları uygulamak adına kullanın derim. 17 Aralık gününe özellikle dikkat edin. Ve 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay şans evinizi parlatıyor ve dostlarınızdan yana yüzünüz gülecek, işbirliklerinizden kazanç elde edebilirsiniz. Aşktan yana sevinebilirsiniz. 24 Aralık'ta Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişi gökyüzünün desteğini arkanıza alıyorsunuz ve size destek verecek kadın figürleri enerjinizi yükseltecek. Mottom doğru insanlar bana gelir olsun. Ve geldik sevgili balıklara. Sevgili balıklar, Aralık ayı sizi oldukça sınava tabi tutacak. Aralığın sonuna kadar sabırlı olun. 21'den sonra daha rahatlayacaksınız. 5 Aralık İkizler'de gerçekleşen dolunay aile temasını, evle miras konularını açığa çıkaran sorunları göstermekte. 10 Aralık'ta Neptün kendi burcunda direkt seyre geçiş yapıyor. İkili ilişkilerde, iş hayatında netleşmeleri göreceksiniz. 12 Aralık'ta Merkür'ün Yay burcuna geçiş kariyerinizde alacağınız kararları, yapacağınız sözleşmeleri müjdelerken, çalışırken kendinizi daha rahat ifade edeceksiniz. 14 Aralık gününe özellikle dikkat. Tartışmalara, kazalara açık bir gün. 15 Aralık Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Şansınızın döndüğü zaman olarak kabul edebilirsiniz. Çalışma hayatınızda yapacağınız mücadele ilgi duyduğunuz konulardan yana kazanç elde edebilirsiniz. 20 Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşen yeni ay kariyerinizle ilgili yapacağınız başlangıcı müjdelerken 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Aşk hayatınızda güzel zamanlar başlıyor. Yatırımlardan elde edeceğiniz kazançları müjdelemekte. Mottom yeni kader kapılarım açılıyor olsun. Peki.